Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülcan. Yine Amazon kitap alışverişiyle karşınızdayım. dokuz on bir Kasım arasında Amazon'da da indirim varmış. Oraya da isterseniz bir göz atın ama ben baktığımda şu kitapları sipariş verdiğim zamanınki fiyatlarıyla aynı gibi gördüm. Çok fazla bir değişiklik, indirim tarzı yoktu. yüzde yetmişe varan bir indirim deniliyordu ama tatmin eden bir indirim yoktu. O yüzden ben alışveriş yapmayacağım şimdi. Ama neler aldım bunları göstermek istiyorum. Gerçekten e, bu indirimleri yakaladığınız takdirde güzel kitaplar seçebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen kutumuzu birlikte açalım. Evet, ben bir anket yapmıştım ve siz bana demiştiniz ki daha çok kitap alışverişi çekin. O yüzden ben böyle ilk videoyu da kitap alışverişi yapmak istedim o anketten sonra ve video saatimi de değiştirmeye karar verdim. Bundan sonra altıda videolarımı ekleyeceğim. Hatta gününü de değiştirmeye karar verdim. Bundan sonra cumartesi pazarda video eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bugünlerde saat altıda videolarım sizlerle olacak. Canlı yayın da yapmayı düşünüyorum. Bu canlı yayınlarda canlı yayınlar da yapmak istiyorum. Destek için bu canlı yayınlarıma katılabilirsiniz arkadaşlar. Birlikte bir konu belirleriz. Onu ilerletebiliriz. Canlı yayında bana sormak istediğiniz sorular varsa onları da cevaplarım. Bu şekilde güzel bir canlı yayın yapalım diyorum. İlk canlı yayını yaparken de onun öncesinde gününü, saatini falan ben size toplulukta bildiririm oradan. Evet, sonunda açabildim. Gerçekten açmak ölüm gibi geliyor bana. Şöyle bir yine faturam çıkıyor. Yine şöyle bir sürü kağıtlar var. Üzerine eklemişler. Şimdi kitaplarımıza geçebiliriz. Ben şöyle kitaplarımı alacağım elime. Ee, ilk kitabım bayağı bir kalın kitap. Can Yayınlarından Suç ve Ceza adlı eseri aldım arkadaşlar. Bu kitap Dostoyevski'nin bir eseriydi. Ee, ben size konusunu birazcık bahsedeyim. Şu arkasından okuyayım. Rus halkını gözlemleyerek içlerinden çekip çıkardığı Ros Raskolnikov hem yazarın hem de edebiyat tarihinin en karanlık karakteridir. Yoksulluğunun güzel ve parlak bir hayat kurmasına izin vermeyeceğine inanan genç bir hukuk öğrencisinin yaşlı tefeci kadını öldürüp parasını çalmayı planlamasıyla başlayan hikayesi Raskolnikov'un ikilemlerinin iç çatışmalarından hareketle insanlığa sorduğu ahlaki ve felsefi sorularla edebiyatı başka bir boyuta taşımıştır demiş. Şöyle Suç ve Ceza adlı eserim var arkadaşlar. Kaç sayfa olduğunu da hemen söyleyeyim size. altı yüz, altı yüz seksen üç sayfa, bayağı bir kalınlıkta bir kitap arkadaşlar. Suç ve Ceza.
Diğer kitabım da yine Can Yayınları'ndan Vadideki Zambak adlı eser arkadaşlar. Bu kitapta Balzac'ın bir eseri. Telaffuzlarda belki sıkıntı olabilir ama çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Araştırmadım nasıl okunuyor falan. Bu da kaç sayfaymış hemen onu söyleyeyim, öyle geçelim. Kısa bir kitap neredeyse. Bu da üç yüz yirmi sekiz sayfa falan. Burada konusu da olağanüstü gözlem yeteneği ve insan doğasının derinden kavrayışıyla klasik roman türünden biri olarak kabul edilen Balzac'ın İnsanlık Komedyası adlı anıtsal yapıtının taşra yaşamından sahneler başlığı altında yer alan en önemli, en ünlü yapıt, en ünlü kitaplarından biridir demiş.
Tartışmasız.
Bu kitap en hüzünlü ve en ihtişamlı aşk öykülerinden biri kabul edilmiş. Evet, kitap da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir diğer kitabımı göstermiyorum arkadaşlar. Onu size aldım. Hediye olarak vereceğim. Bu çekilişimi açıkladıktan sonra zaten yeni bir çekiliş yapacağım. Oradaki kitaplardan bir tanesi. Bunu vermeyi düşünüyorum sizlere. O yüzden onu göstermek istemiyorum. Şu an e, bu şekilde olacak. Çekilişimin sonucu da on iki Kasım'da açıklanacak arkadaşlar. O yüzden e, bildirim zilinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Oraya da yazdım zaten on ikisinde açıklanacak diye. Ben zaten videoyu o gün e, ben zaten ayın on ikisi gibi hemen açıklarım. Sabah erkenden çekiliş yaparım ve bu şekilde de e, çekiliş kapandı diye videoyu da eklerim zaten. Bir diğer kitabım da arkadaşlar Zakarias Usta, nasıl okunuyorsa artık bu kitap. E, bu kitabı çok beğendim. İçeriği falan çok güzeldi. Bunu kardeşim de aldı. Ben de ayrı bir şekilde sipariş verdim. Bu da ünlü İsviçre sınırlarını aşan Fransa ve Almanya'ya kadar uzanan saatçinin ilerleyen bilime ayak uydurmasıyla Zakarias Usta saat maşasını icat eder. Bu icatının ardından kibir başını döndürür. Öyle ya, Tanrı sonsuzluğu yarattıysa kendisini zamanı yaratmıştır. Ancak günün birinde imal edip sattığı bütün saatlerin ortada görünür bir sebep olmaksızın birden durmasıyla öfkeli müşteriler evinin kapısını aşındırmaya başlar. Bilimle manevi değerler arasındaki çatışma Jules Verne'nin bin sekiz yüz elli dört yılında yayımladığı bu fantastik öykünün ana temasıdır demiş. Bu şekilde bir kitabım. E, çok kısa bir kitap. Bunu da en kısa zamanda okurum diye düşünüyorum. Ve son kitabım ise Babalar ve Oğullar kitabı. Ben bu aralar dünya edebiyatı klasikleri ve e, Can Yayınları'nın çıkardığı o klasikleri okumayı tercih ediyorum. Bu kitapları alıyorum arkadaşlar. Bu kitabın sayfa sayısı iki yüz, iki yüz elli iki. Bu şekilde bir kitap. Bu da Hasan Ali Yücel klasiklerinden. Avrupalı bakış açısına sahip e, tek Rus yazarı olarak anılırmış bu yazar. Oğul Bazarov tipini yarattığı Babalar ve Oğullar roman özdeşleşmiş gibidir demiş.
Bu kitabı da merakla bekliyorum. Çok beğenilen kitaplardan bir tanesiydi. Bakalım nasıl olacak. Bunu da merak ediyorum arkadaşlar. Benim kitap alışverişim bu kadardı. Umarım videom e, sizlere yararlı olmuştur arkadaşlar. E, bu kitapları okuduğum takdirde de sizlere burada videosunu çekebilirim. E, ya da bu kitapları çok beğenirsem sizlere de hediye edebilirim arkadaşlar. E, umarım bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Kitapla kalın. Videolarımı izlemeyi de ihmal etmeyin. Görüşürüz.